Şeyde
Biraz daha şeyin dibine kadar indi, çık. Tamam. Heh. Bir ucu da şeye gelsin ki daha güzel tutsun.
Aynen.
O levhaya.
Şu levhaya doğru.
Bir seansta orada iki lira döndürüp hemen işini
Buraya tatil yapmaya geldiniz herhalde. Yüzüyorsunuz. Yüzerken güvenlik önlemlerine dikkat ediyorsunuz değil mi?
Evet, ediyoruz.
Evet, bu hazırlamış olduğumuz afişimizde, broşürümüzde yüzerken hangi güvenlik önlemlerine, nelere dikkat edildiğine dair e, açıklamalar var. Bunları okuyun. Boğulmaya karşı tedbirli olun.
Aynen. Güzel. Dikkat edilmesi gereken kurallar var.
Özellikle çocuk.
Yani top yok bir de ben kendim yemek yapamıyorum.
Ya ne olacak? Hiç parayı verin.
Güzel bir örnek taşlardan var mı? Değil mi? Bak derine gitme diyoruz, suyun içine tutma. Boğulmalara karşı sadece yüzmebilir misin? İyi tatiller. Siz nereden geliyorsunuz?
Biz Diyarbakır'da bayramımızı burada yaptık.
He, süper. <laughs> Güzel ama değil mi burası?
Teşekkür ederim.
Hava da güzel gidiyor.
Hı hı. Ama böyle bir şeyimizi içmeden olmaz.
Ay çok teşekkür ederiz.
Vallahi.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Kahve falan yapayım.
Sağ olun. Teşekkürler. İyi tatiller.
Bekliyorum ha. Hadi güle güle.
Tabii tabii görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Geldiniz herhalde. Ha, günübirlik geldiniz. Afiyet olsun. Ee, bizim boğulmalara karşı arkadaşlarım size bir bilgilendirme yapacak. Ee, önce broşürlerimizi dağıtalım olmazsa.
Merhaba, tehlikeli. Ee, ve gölde mesela derinliğini bilmediğimiz için birbirimizle şakalaşırken vesaire ittirmememiz gerektiğini özellikle broşürümüzde belirttik. Ee,
Kalsınlar. Sadece sizin kontrolünüzde kalsınlar.
Tamam.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Hadi güle güle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Malum yaz sezonuna girdik. Ee, burası cumartesi, pazar. Yani haddinden fazla bir kalabalık oluyor. Ee, burada yani elimizden geldiği kadar gelen ziyaretçilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Emniyet ekiplerimizden toplum destekli polis e, kuruluşumuz boğulmalara karşı bize bir takım bilgiler verdi, broşürler dağıttı. Biz de bu broşürleri gelen vatandaşlarımıza e, dağıtarak onlara da bu boğulma karşısında bilgi vermelerini sağlayacağız.